Arduino'yu tahtından edecek yeni programlama kartı Raspberry Pi Pico ile tanışın. Herkese selamlar, ben Burak. Maker dünyasında büyük sansasyon yaratan yeni ürün Raspberry Pi Pico. Alışılagelmiş Raspberry Pi modellerine göre çok büyük farklılıklar içeriyor. Öncelikle Pico, diğer Raspberry Pi modelleri gibi bir mikro bilgisayar değil. Daha çok Arduino gibi programlanabilir bir mikrokontrolcü. Fakat şunu söylemeden de geçemeyeceğim. Pico'nun Arduino'ya kıyasla oldukça iddialı özellikleri var. Bu videoda Pico'nun getirdiği yenilikler, Arduino gibi rakiplerine kıyasla ne tür özellikleri var, gerçekten almalı mı almamalı mı gibi sorulara cevap bulmaya çalışırken küçük birkaç projeyle de bu ürünü bir test edeceğiz. Videoya geçmeden önce sizlere çok güzel bir sürprizim var. Elimde gördüğünüz bu beş tane Raspberry Pi'yi siz aranızdaki şanslı beş kişiye hediye edeceğim. İlk yapmanız gerekenler Raspberry Pi Pico hakkında en beğendiğiniz özelliği yorumlar kısmında belirtmek ve videoya like atıp bizlere abone olmak. Sonuçları da dokuz Nisan Cuma günü Robotistan'ın Instagram hesabında canlı yayında açıklayacağız. Raspberry Pi Pico'nun özelliklerini öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hadi şimdi Pico'nun detaylarına inelim. Mikro denetleyicimiz Raspberry Pi tarafından tasarlanmış R P yirmi kırk ARM Cortex M sıfır çipini barındırıyor ve yüz otuz üç megahertzlik bir kristalle çalışıyor. Arduino ile karşılaştırırsak on altı megahertz bir kristale sahip Arduino ile arasındaki farkı siz düşünün. Ve bunun yanında otuz iki bit bir işlemciye sahip olan Pico sekiz bitlik Arduino'ya dört katı fark atıyor. Ek olarak altmış dört kilobayt bir S RAM ve iki megabayt flash hafızasına sahip ve düşük güç tüketimi modunda çalışabiliyor. Son olarak eklemek gerekirse de kartımız üç nokta üç volt ile çalışıyor. Bir de kartın giriş çıkış pinlerine göz atalım. Toplamda kırk adet pine sahip bu kartta iki adet S P I ve iki adet de I iki C portu bulunuyor. Ve eğer dikkatinizi çektiyse bu çıkışlar istenen her pine atanabiliyor. iki adet U A R T portu ve üç adet de analog porta sahip ve bu portlardan biri de üzerinde bulunan dahili sıcaklık sensörüne bağlı. Ve bu analog portlar on iki bit bir çözünürlüğe sahip. Raspberry Pi Pico'yu C plus plus gibi Arduino'ya oldukça yakın bir programlama diliyle programlayabilirsiniz. Aynı zamanda MicroPython ile kodlamak da mümkün. Biz bu videodaki örneklerde MicroPython kullanacağız. Sizlere de MicroPython öneririm çünkü öğrenmesi oldukça kolay. Raspberry Pi Pico'yu programlamak için gereken adımlar. Öncelikle Pico'nun web sitesinde ilgili dosyayı indirmeniz gerekiyor. Dosya indikten sonra Pico üzerinde bulunan boot butonuna basılı tutarak bilgisayarımıza bağlıyoruz. Bu işlemden sonra Pico taşınabilir bir bellek gibi görünecektir. İndirdiğimiz dosyayı içine atıp bir süre bekliyoruz ve kurulum işlemi tamamlanıyor. Artık bir seri port olarak görünebilir. Ardından MicroPython ile çalışmamızı sağlayan Thonny yazılımını indirip kuruyoruz. Program açıldığında ilk yapmamız gereken Options kısmından Interpreter kısmına girmek. Buradaki alanı MicroPython ve Pico olarak seçiyoruz ve bağlı olduğu doğru portu seçtiğimize de emin oluyoruz.
Ve işlemler tamam. Artık Pico'muz bağlı ve kodlamaya hazırız. Hadi bunu ilk örnekle test edelim. Şimdi ilk projemizle Raspberry Pi Pico'muzu çalıştırmayı deneyeceğiz. Zaten adımları tek tek size nasıl yapmanız gerektiğini bahsettim. O yüzden onları geçiyorum. Şimdi direkt Thonny'de Pico'muzla çalışmak üzere bir kod yazacağız. Bildiğiniz üzere bu tür hobilere ilk başlayanların ilk yaptığı kod olan Blink kodu, yani üzerindeki ışığı yakıp söndürmeyi test edeceğiz. Artık bu bir kültür haline geldi. Bu tür ürünlerde herkesin ilk test ettiği şey bu oluyor. Biz de bununla beraber ilk testimizi gerçekleştireceğiz. Bakın şu an üzerindeki burada gördüğünüz bu kullanıcı L E D'i, bu bizim pin çıkışlarımızdan birine bağlı. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi beşinci pine bağlı. Şimdi buna bir kod yazacağız. Hemen onun için bilgisayarıma geçiyorum. Gördüğünüz gibi Thonny'yi açtım. Hemen önümde temiz bir pencere var. Raspberry Pi Pico'yu bağladığım komu ve aynı zamanda da programlama yapacağım MicroPython'ı seçtim. Şimdi buradan geliyorum ve New'e tıklıyorum. Hemen burada bana boş bir dosya açıyor. Ee, bu dosyanın içine benim daha önceden hazırladığım, sizin de internette ve bu videonun açıklama kısmında bulabileceğiniz e, hazır bir kodu kullanacağım burada. E, bu Blink kodu size e, kodun içerisini biraz anlatacağım. Şöyle bakarsak ilk satırda bizim Arduino'ya kıyasla, yani Arduino ile karşılaştırırsak import ettiği iki tane modül var. Bu modüllerden birincisi pin, yani pinlerin giriş çıkışlarını kullanacağımız için pin modülü ve diğeri de timer modülü. Hem zamanı hem de pinleri kullanacağımız için ilk satırda bunları import ettik. Daha sonra burada yine Arduino'daki gibi L E D'i ne olduğunu tanımlıyor. yirmi beşinci pinde doğru bilmişim. Pin out diye, yani çıkış pini olacağını belirtiyoruz. Daha sonra altında timer modülümüzü çalıştırıyor. Ve altında blink timer diye hazır bir fonksiyon var. Bu fonksiyonu çalıştırıyor. Ve bu fonksiyonla beraber de L E D'imiz yanıp sönmeye başlıyor. Şimdi hemen bunu test edeceğiz. Herkesin büyük ihtimalle merak ettiği kısım burada kodu içerisine nasıl aktarıyoruz? Şimdi şu şekilde Raspberry Pi Pico'larda diğer Nano'ya kıyasla içerisinde kod atmanıza gerek kalmıyor. Bunu bilgisayar üzerinde çalıştırıp bilgisayar bilgisayara bağlıyken bu kodu kullanabilirsiniz. Yani kodu bilgisayara kaydediyor fakat işleyen ve kullanan Raspberry Pi Pico oluyor. Bir de Raspberry Pi Pico'nun içerisine kodu dosya halinde atabiliyorsunuz. Şimdi bu ikisini de sizlere göstereceğim. Bakın burada geliyorum. Thonny'de Run seçeneğine tıklıyorum. Bakın tıkladığımda nereye kaydetmek istediğimizi soruyor. Bu bilgisayar mı yoksa Raspberry Pi Pico'nun içi mi diye. Öncelikle bu bilgisayar deyip seçiyorum. Bana bilgisayarında bir konum gösteriyor ve bu koda bir isim atamamı istiyor. Aynı Arduino'daki kaydetmeye bastığımızda çık çıkmak ve yüklemek istediğimizde bize kaydetmesi gerektiğini söylediği gibi. Şimdi buraya dosya adına ben böyle blink yazıyorum. Enter'ladıktan sonra bakın direkt kodumu attı. Kodum şu an bilgisayarda masa üstüne kayıtlı. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Gördüğünüz gibi bakın blink kodumuz çalıştı ve L E D'imiz yanıp sönüyor. Şimdi burada size bilgisayarla ne değil mi? Bilgisayarla Pico'nun içine atmanın farkını göstereceğim. Bakın şu an blink kodumuz çalışıyor. Ben bunu bilgisayardan kopartacağım. Bakın bilgisayardan bağlantısını kestim. Gücü gittiği için L E D'imiz de kapandı. Şimdi bunu tekrar çalış taktığımda bakalım kodumuz çalışacak mı?
Bakın gördüğünüz gibi L E D'de herhangi bir yanıp sönme durumu söz konusu değil. Bunun sebebi içerisine atmayıp bilgisayara attığımız için. Ee, bilgisayardan kodu alıyordu ve tekrar taktığımızda hangi kodu alacağını bilmediği için şu an çalışmıyor. Peki siz böyle uzaktan sadece güç kablosuyla besleyeceğiniz, içine atacağınız projeler için ne yapmanız gerekiyor? Çok basit. Zaten birçok maker bunu anlamıştır az önce yaparken. Bunu durduruyorum stop butonuna basarak. Daha sonra file kısmına basıyorum. Buradan save as diyorum ve tekrar soruyor bana this computer mı Raspberry Pi Pico mu diye. Burada Raspberry Pi Pico'yu seçtiğimde tekrar içinde bana hangi dosyada kaydetmem istediğimi söylüyor. Burada ufak bir kısım var. Buraya atlamayın asla. Burada e, içine koyacağımız çalışacak koda e, vereceğimiz isim bizim belirleyeceğimiz bir isim olamaz. O yüzden main yazıyoruz buna ki e, yani ana fonksiyonun içine atacağımız program olduğunu, e, kod olduğunu kendi anlayabilsin diye. Buraya main nokta py yapıyorum ve Python kodumu main yani ana fonksiyonumu içerisine OK'ye tıklayarak yüklüyorum. Bakın bir süre bekledikten sonra artık kodum içerisine yüklendi. Şimdi buradan geliyorum ve run seçeneğine tıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi yanıp sönmeye başladı. Şimdi bağlantımı keseceğim. Bakın bağlantıyı çıkardım ve tekrar bağlantımı takıyorum. Bakın gördüğünüz gibi Blink kodumuz çalışmaya devam ediyor. Yani biz eğer bunu bilgisayardan çıkarıp herhangi bir adaptöre veya güç alabileceğimiz bir yere taksaydık veya üzerindeki pinlerden, giriş pininden bir elektrik veriyor olsaydık yine bu şekilde kodumuz çalışacaktı. Yani iki türlü kod atma sistemi var içerisinde. Bu projede de bunları anlatmak istedim. Diğer göstereceğim projede Raspberry Pi Pico'yu bir O L E D ekran kullanarak ekranda çok basit bir şekilde bir Hello World, bir yazı, bir e, amblem çıkarmaya çalışacağız. Bunun için de birçok maker'ın atölyesinde bulunduğunu düşündüm. Bu küçük O L E D ekranı kullanacağım. Aynı zamanda bu ekranı kullanırken e, size Raspberry Pi Pico'nun birkaç özelliğini de anlatıyor olacağım. Bunlardan biri, bildiğiniz üzere bu ekranlar I two C modülüyle çalışıyor. E, Bu protokol sayesinde haberleşmesini sağlayacağız Raspberry Pi Pico ile. Hemen O L E D'imin bağlantılarını yapıyorum. Daha sonra da bilgisayar kısmına geçeceğiz. Bağlantıları da şu yukarı tarafa ekledim. Siz de eğer yapmak isterseniz yukarı taraftaki bağlantılara göz atarak bunu gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi bağlantılarımı yaptım. Üzerinde hala Blink kodu var. Şurada L E D'imiz yanıp sönüyor. Ekranda herhangi bir görüntü almayacaksınız ilk etapta. O yüzden şimdi kod kısmına geçelim. Şöyle masaüstünde iki tane dosyam var. Şimdi bu dosyaları sırasıyla açacağım ve size ne olduğunu aktaracağım. Şimdi önce S S D on üç sıfır altı dosyamı açıyorum. Şimdi bildiğimiz üzere Raspberry Pi'larda kodumuzu yazarken bir tane kütüphane include ediyorduk. Ve bu kütüphanenin de aslında bilgilerini içerisine yüklüyorduk. Aslında bunu burada MicroPython kullanırken biraz daha farklı bir şekilde yapıyoruz. Şimdi MicroPython'da kütüphanelerini kendiniz indirebiliyorsunuz ve kütüphane üzerinde değişiklikler yapabiliyorsunuz. Yine Arduino'da olduğu gibi. Şimdi burada gördüğünüz kod aslında bir kütüphane. Bizim de bu kütüphaneyi kullanarak bir proje çalıştırmamız için öncelikle kütüphaneyi Raspberry Pi'mizin içine aktarmamız gerekiyor. Yani ilk yapacağımız işlem kütüphaneye atmak. Daha sonra ana koda geçeceğiz. O yüzden S S D kütüphanesini, yani buradaki açık kodumu buradan file'dan yine save as diyerek Böyle Raspberry Pi Pico'yu seçiyorum. Bakın burada main P Y vardı. Birazdan bunu değiştireceğiz. Şu yan taraftan silebiliriz. Ve bunun adını yine S S D on üç sıfır altı nokta P Y olarak düzenliyorum ve şimdi kaydediyorum. OK'ye basıyorum ve yüklendi. Bakın zaten şurada sol tarafta e, yüklenen dosyaları görebiliyorsunuz. Bizim az önce kullandığımız main dosyasını siliyorum, delete yapıyorum ve bunu buradan kaldırdım. Bakın zaten bilin kodu durdu şu an. E, bunu kaldırdıktan sonra şimdi sıradaki işlemimiz bu kütüphaneye yazdığımız bir kod çalıştıracağız. Bakın bu da bizim asıl örnek kodumuz. Ee, burada tek tek incelemek gerekirse I kare C modülü yine pin modülünü çalıştırıyor ve S S D on üç sıfır altı kütüphanemizi burada içeri çağırıyor. Daha sonra bu kısımda I kare C adresini önce bir tarıyor. Daha sonra o adrese e, bu bilgileri gönderiyor. Tamamen böyle kendi istediğiniz gibi burayı değiştirebilirsiniz. Şimdi bu haliyle e, bu kodu çalıştırmak istiyorum. Bunun için de yine aynı şekilde file kısmına geliyorum. Daha doğrusu run da yapabilirim. Burada run'a tıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi burada ekranımıza geldi. Hatta şöyle yakından göstermeye çalışayım. Bakın şöyle ekranda görebiliyor musunuz? Şu an bilmiyorum. Ee, bu şekilde ekranımız çalışıyor ve abone ol iki bin yirmi bir ve Robotistan yazıyor. Ve burada bu arada kendinin değil Raspberry Pi logosu varmış. Bakın şu yan tarafta Raspberry Pi logosunu görebilirsiniz. Ya bu minik ekranlar gerçekten çok tatlı oluyor. Böyle proje yaparken ufak ufak burada e, text bilgilerini yansıtabiliyorsunuz. Yine Raspberry Pi Pico kullanarak çok basit bir şekilde, çünkü MicroPython gerçekten oldukça sade ve basit bir arayüze sahip. E, bu gördüğünüz projeyi gerçekleştirebildik ve aynı zamanda I kare C modülünü kullandık burada. Böylelikle size I kare C modülünü ve aynı zamanda kütüphane kullanarak nasıl Arduino'ya kod atabileceğinizi gösterdim. Burada videonun başında söylemeyi unuttuğum bir şeyden bahsedeceğim. Benim kullandığım Raspberry Pi Pico'nun kendi üzerinde header'ları var. Ben bunları videoya geçmeden önce kendim lehimledim. Fakat Raspberry Pi Pico'nun kendi sadece Pico'yu aldığınızda, satın aldığınızda bu header'larla beraber gelmiyor. Sadece kartın kendisi geliyor. Çünkü bu kart gerçekten bütçe dostu. An itibariyle gerçekten piyasadaki bu kalitede ve bu özelliklerdeki en ucuz cihaz zaten. O yüzden yanında header'ları direkt kendinden gelmiyor. Normalde çoğu ürün Robotistan stoklarına kendi header'larıyla gelir. Aynı zamanda bu kullandığımız micro U S B kablo da ürünle beraber gelmiyor. Yani bu ikisini alırken dikkat etmenizi öneririm. Yakın zamanda da hem kablolu hem header'lı seti aynı zamanda çok daha büyük, yani neredeyse Türkiye'de hiçbir yerde bulamayacağınız çok kaliteli setlerle birlikte Raspberry Pi Pico'yu kullanabileceksiniz. Yan tarafta da bunun için hazırlanmış olan proje kitapçığını görebilirsiniz. Burada birden fazla projeyi ve ürünleri nasıl kullanabileceğinizi detaylı bir şekilde yazmışlar. O da çok güzel bir fırsat. Yakın zamanda stoklarda. O yüzden bizleri takip etmeyi unutmayın. Hem Instagram'dan hem YouTube'dan hem de kendi sitemizden bunun zaten duyurularını yapıyor olacağız. Gördüğünüz gibi Raspberry Pi ile projeler yapmak gerçekten oldukça basit. Eğer benim kişisel yorumumu merak ediyorsanız sektörün bu yöne doğru eğileceğini düşünüyorum. Yani Maker sektöründe yapılan projelerin neredeyse şu an yüzde doksanı, yüzde seksenini Arduino'lar oluşturmakta. Kalan yüzde yirmisi de Raspberry Pi ürünleri diyebiliriz. Ve bu ürünün gelmesiyle birlikte çok daha kontrol gerektiren projeleri bu ürünle yapabiliyor olacağız. Ve fiyatı gerçekten çok uygun. Yani bir süre sonra artık piyasadaki tüm projeleri Raspberry Pi Pico olmadan yapamaz hale gelebileceğiz gibi düşünüyorum. Şimdiden bu fiyattan herkesin alıp birer tane atölyede bulundurmasını açıkçası öneririm. Size bahsettiğim yakın zamanda gelecek olan bloklar ve proje kitleriyle birlikte sizlere Pico adına projesiz bırakmayacağız ve projelere doyuracağız diyebilirim. Artık videomuzun da sonuna geliyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz sağ tarafta bulunan beğen butonuna basmayı ve videolarımızdan anında haberdar olabilmek için abone olup zil ikonuna da basmayı unutmayın. Bir sonraki projede veya bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.